Bir zamanlar cümbür cemaat, anamın babamın mutlu, bir o kadar da şefkatli, ellerine bitimsiz tutunarak birbirine aşkla çivilenmiş sıralarda biraz da olsa sevimsizliklerden, acılardan kaçıp da kucaklaştığımız yazlık sinemalar, yazlık sinemalar nerede? Televizyonun kediye ciğerci, kentsel dönüşümün bilim kurgu, daha gül bahçelerinin, erguvanların betonlara yenik düşmediği, tek katlı evlerin rezistansa dönüşmediği, masum, masum ve adaletli yüreklerdeki yazlık, yazlık sinemalar nerede? Çekirdek sesleri eşliğinde komün iç çekişlerin, hıçkırıkların, gülüşlerin ve alkışların kardeş payı, bir ailenin bir mahalleyle yekpare olup sınıfsız umutların yeşertildiği, hüzünlerin, acıların ve gözyaşlarının mutluluklara ve kahkahalara gebe kaldığı, nemli sıraların arkası yarınlara bırakıldığı, yazlık sinemalar, yazlık sinemalar nerede? Bilmem neresinde kesilen filme, hey makinist ıslıklarıyla biat etmeyenin silinmediği ebediyen nüfustan, nefret tohumlarının yeşermediği, ayrımcılığın nefes almadığı, yaftalanmamış filmlerin seyredildiği, hep mutlu sonla biten, hep mutlu sonla biten, hep mutlu sonla biten yazlık sinemalar, yazlık sinemalar nerede?